Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere az malzemeden oluşan bereketli bir kurabiye tarifim var. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden iyi seyirler. İlk olarak bir kabın içerisine yumuşamış tereyağını ve pudra şekerini ekliyorum. Daha sonra Hindistan cevizini ekliyorum. Bir paket vanilya, sıvı yağ da ekledim. Burayı çekemedim. Daha sonra ununu ekleyip hamur kıvam alana kadar yoğuruyorum. Hamur kıvam aldıktan sonra küçük toplar halinde şekil veriyorum. Hamur bitene kadar bu işlemi gerçekleştirelim. Daha sonra 180 derece fırında 20-25 dakika pişirelim. Hafif kızarana kadar. Kurabiyelerimiz pişerken dışına bulayacağımız karışımını hazırlayalım. Pudra şekeri ve Hindistan cevizini karıştırıyorum. İlk sıcaklığı geçtikten sonra kurabiyelerimizi bu karışıma bulayalım. Kurabiyelerimiz pişti. Gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor renkleri. İlk sıcaklığı geçtikten sonra bu karışıma buluyorum. Gerçekten çok nefis bir tarif. Ve bereketli, az malzemeyle yapılan bir kurabiye. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. İç dokusunu da görebilirsiniz. Ağızda dağılıyor. Çayla harika gidiyor. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.